Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erkan. Bugün sizlerle Charlie Charlie Challenge yapacağız arkadaşlar. Bu arada sürem 1.11.2. Ben dünyamı açtım arkadaşlar. Kurmuştum yani daha demin. Direkt böyle gidiyoruz. Direkt böyle. Sulu bir yer. Evet, tam böyle gidiyoruz. Şu tarafta mıydı? Taraf değil de canım. Evet, geldim. Geldim. <laughs> Evet. Evet. Geldik arkadaşlar. Charlie Challenge'ı yapacağız şimdi. Şunları kırmamız lazım. Şimdilik torç alacağız. Sandık alacağız. Kızıltaş alacağız. Tabela alacağız. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, şu kum. Kırmızı kum. Evet. Daha sonra buraya sorumuzu soruyoruz. Affedersiniz arkadaşlar, videoda durdurmuşum. Charlie, Charlie, are you here? Ters mi yazdık? Bak. Ya, aynen ters yazmışım. Charlie, Charlie, are you the here? Şeyleri unuttuk tabi. Yes. No. No. Yes. Burayı da şeye alacağız şimdi. Şimdi uzaklaştım biraz arkadaşlar. Bir dakika dolduktan sonra video devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Saat şu an 16:58 geçiyor. Gelelim dünyamıza. Bir de ben niye game mode'a geçmedim?
Belirti yok. Bir daha çıkıyorum arkadaşlar. Dünyadan 59 geçe açacağım. Evet arkadaşlar, tam tamına 59 geçiyor şu an. Bir daha giriyoruz. Ve aga olmadı. Ne? Yaklaşmamız lazım yine. Son. Çıkıyorum dünyadan, video durum geliyorum. 16 geçince hemen açacağım videoyu. Geldim arkadaşlar ve 17.01 geçiyor arkadaşlar. Hemen girmemiz lazım. Belki. Bakın kesin olmayacak var ya. Eğer olursa devam edeceğim ben bu videoya. Bak kesin olmayacak. Bakın gördüğünüz gibi yok. Bakın yok. Ben dedim değil mi size, yok. Gördüğünüz gibi yok. Lan. Yok dedim. Var. Nasıl? Çık bir daha geliyorum. Arkadaşlar harbiden varmış lan. Aga. Yes dedi arkadaşlar. Yes dedi Charlie. Charlie cevap verdi. Arkadaşlar. Oldu. Bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Görüşürüz. Bay bay.